Kripto Çelik kanalından herkese selamlar, merhabalar. Bugün kripto para ekosisteminde iki farklı sektördeki bulunan projelerin e, hangilerinin alınmayacağına dair sizlere bir video hazırlamak istedim. Riskli gördüğüm, riskli olduğunu düşündüğüm çeşitli projeleri sizlerle birlikte bu videoda inceliyor olacağız. Videomuza bir beğeni bir de güzel, güzel yorum bıraktıysanız ve diğer sosyal medya hesaplarımdan beni takip ettiyseniz hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Şimdi benim aktaracağım ilk proje Pixels projesi olacak arkadaşlar. Bunlar bizlerin karşısında bu proje örneğin Binance tarafıyla ilk olarak tanımıştık ve Binance tarafıyla tanımamızla birlikte de aslında çok büyük bir hype'la bizlerin karşısına çıkmıştı. Ancak burada bu hype'ın uzun vade içerisinde devam etmediğini görüyoruz. Her neyse bunları tek tek açıklayacağım. Öncesinde bu projenin ne olduğuna bakalım. Bu proje Pixels tarım ve sosyal etkileşim odaklı bir blockchain tabanlı bir oyun olarak bizlerin karşısına çıkıyor. Burada yüksek enflasyonist modelle birlikte oyun içi ödül olarak sürekli yeni token dağıtımı ile birlikte fiyat üzerinde sürekli bir satış baskısı yaratılıyor maalesef ki. Oyun içi ekonomi henüz sürdürülebilir bir şekilde ilerlemediği için yeni oyuncular için giriş bariyerleri düşük görünse de ilerlemek için gereken yatırım token miktarı zamanla artıyor. Bu da Pixel'deki oyun ekonomisindeki dengesizliğe yol açıyor. Ronin üzerinde aşırı bağımlı bir sistem çalışıyor. Ronin'deki herhangi bir sorun veya güvenlik olayıyla direkt Pixel oyunu etkilenebiliyor. Benzer tarafta Farm Social'larla birlikte çok sayıda proje bulunuyor. Farklılaşması yetersiz olduğu için Pixels projesi, Pixel projesi maalesef ki risk içeren bir proje haline geliyor arkadaşlar. Ve fiyata da yansısı, yansımasına baktığımız zaman aslında sadece düşen bir trend yapısı olarak bizlerin karşısına çıkıyor. Bu video içerisinde herhangi bir şekilde yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yatırım niteliği taşımadığını da hatırlatmak istiyorum. Ben sadece kendi düşüncelerimi, kendi şahsi fikirlerimi sizlere aktarıyorum. Portalda aslında yani Pexels'in benzeri diyebileceğimiz projelerden bir tanesi. Çok ciddi bir şekilde kayıp yaşatan projelerden bir tanesi. Çok ciddi değer kaybeden projelerden bir tanesi. Bu projede farklı oyunlar arasında geçiş yapmayı ve oyuncu kimliklerini birleştirmeyi amaçlayan bir oyun portalı ve pazar yeri projesi olarak karşımıza çıkıyor. Aşırı hype'la birlikte bizlerin karşısına çıktı tekrardan. Burada henüz somut bir ürün veya çalışan bir platform sunmadan büyük bir token lansmanı yapıldı. Tüm bakiye aslında buraya da ayrıldığı için buhara yazılım riskini bizlerin aklına getirdi, getirmeye de devam ediyor. Burada token'ın gerçek faydası biraz belirsiz şekilde ilerliyor. Portal token'ın platform içindeki zorunlu kullanımı ve değer yakalama mekanizmaları net olmadığı için maalesef ki yol haritalarında da fazla iddialı ve gerçekleştirilemeyen şeyler olduğu için arkadaşlar bizler için riskli bir şekilde ilerliyor. Burada Mana projesine de yer vermek istedim. Eminim ki birçok kişi bu proje için bana kızacaktır. Mana için, The Sandbox, Sand için, her, bu söylediklerim her ikisi için de geçerli. Bu projeler ikisi de merkeziyetsiz dünyalar, yani Metaverse ve kullanıcıların içerik oluşturup sosyalleşebileceği platformlar sunmayı amaçlıyor.
Burada aktif şekilde düşük kullanıcı sayısı yer alıyor arkadaşlar. Kullanıcı deneyimi oldukça zayıf. Tokenomik'te e, çıkmazlıklar yer, çıkma, çok büyük çıkmazlıklar var. Burada platform içi işlemler için yakıt olmaktan çok spekülasyon aracı haline gelmiş durumda olduğunu görüyoruz. Kurumsal hype'ın da geçici olması, burada iki bin yirmi birdeki Metaverse çılgınlığının bitmesinin ardından da maalesef ki çoğu aktif kullanıcı artık kullanmıyor ya da projeyi terk etti, gitti, unuttu, gitti olarak görüyoruz arkadaşlar. Bir de sizlere Gala projesine de yer vermek istedim arkadaşlar. Yorumlarımızın altında çok fazla Gala'yı soran bir arkadaşımız vardı. Onu da bu videoda net ile kavuşturmak istiyorum. Oyun geliştiricileri için bir, bir platform olarak karşımıza çıkıyor ve kendi oyun portföyünü yayınlayan bir ekosistem. Burada merkeziyetsiz iddiası ve gerçeklik arasında uçurum olduğu için bizler için risk taşıyor. Çok fazla oyun çok az kalite sunduğu için bizler için riskli. Gala V ikiye geçiş sürecinde yaşananlar ve düğüm operatörlerine yönelik politikalar topluluk içinde güven sorunu yaşatması, yaşattı maalesef ki arkadaşlar. Bu projeleri tek tek incelediğimiz zaman aslında çok büyük bir resim var. GameFi ve Metaverse sektöründe çok büyük sorunlar yer aldığını görüyoruz. Her iki sektörde artık kripto para piyasası için biraz geç kaldığını düşündüğüm sektörler olduğunu düşünüyorum. Elbette bu boğa sezonundaki hype ile birlikte e, güzel hareketlilikler yaşayabilir miyiz? Elbette yaşayabiliriz. Ancak şu an e, bana kalırsa bu projelerden ziyade yatırım yapılabilecek çok çok daha güzel, çok daha potansiyelli projeler olduğunu düşünüyor ve inanıyorum arkadaşlar. Benim bu videoluk aktarabileceklerim bu kadardı. Umarım faydalı, keyifli, bol da kazançlı bir video olur sizler için. Bir başka videolarda görüşünceye dek de kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.